Ama size kalmış.
Seho bilmiyor ki o işi.
Ben anlamadım bile.
Bugün Ranked'da yaptı ama.
<laughs> Ben anlamadım bile.
Yerleri bilmiyorum. Yaptım ama yerleri bilmiyorum. <laughs> Renkte yaptım eyvallah da yerleri ezbere bilmiyorum.
<laughs> Tamam Ahmet abi sana kalmış.
Sikerim böyle.
Ben yine Captain orospuluğumu yapacağım.
Tamam yani tarif edin. Tarif edin yapsın adam.
Ha olabilir abi. Bir bakalım onlar ne banlayacak.
Hareketi yapmışım ama adını bilmiyorum hareketin, anladın mı?
Thatcher.
Anladım abi.
Thatcher ban.
Tamamen size kalmış. İsterseniz Termite banlayalım, isterseniz Montagne banlayalım.
Termite banlasa ki bana var.
Ben Montaigne oynarım.
Termite'ın mantığını anlamadım ben.
Ben Montaigne oynarım.
Çakal banlayalım mı oynamayacaksanız?
O zaman Jackal'ı gönderelim abi, yapacak.
Çakal, get the fuck out of here man.
Şimdi Termite banı neden Ahmet abi onu açıklayayım.
Hadi bakalım.
Dur açıklama.
Geniş bir yer açamayacaklar.
Şuna karar verelim. Mira. Şimdi açıkla.
Tamam.
Mira'yı...
Hiç gerek yok.
Ha, biz atak başlıyoruz değil mi? Okey.
Şimdi açıkla bro.
Hani biz şimdi 3 round atakta alacağız ya. Bir roundda da onlar afallayacak, açamayacaklar duvarı.
Evet.
Sonra biz kazanacağız. Ama çok da şey yok yani.
Ama 3 round atağı almamız gerekiyor. Pre-requirement'ı bu değil mi bunun?
Aynen. İşin taktiği bu.
Ha eyvallah, onu dedin kral. Yani aldık bile amına koyayım.
Bu arada müthiş özgüven şeyi bu arada.
Nasıl maçsa bu, ben anlamadım. Söyleyelim çıksın oğlum, çocuklar boşuna zaman kaybetmesinler.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Başına zaman.
Uza lan
Tamam ya.
Etmeyin bro.
falan diye.
Kapat lan bilgisayarı.
Kapat lan, Oğuz Türk'ü var burada. Bak bıyıklara bak. Gözlerin çekikliğine bak.
Kapat, kapat, kapat.
Hadi bakayım.
Kapat koç, kapat.
Koçum ben orospu çocuğu olarak bum bum.
<clears throat> Üstüne muhtemelen. Bak ben Montaigne'i alırım. Montaigne alırım.
Tamam, IQ'yu aldım ben de. Gerek yok abi. Açacak alırsan Dedo.
Sedo vuruyorsun şu an. Boş ver. Monty alma abi.
Geldim şu an, geldim.
Aynen.
Vurucu al.
Keptao şerefsizliğiyle, Keptao itliği köpekliğiyle karşı takımı yıldıracağım.
Vuruyor muyum?
Abi onu bana salmayın bak, onu alın.
Tamam. Al.
Heh, eyvallah.
Tamam aldım. Hadi bakalım.
Plan maçı kazanmak, planı uygulayabilirsek cepte arkadaşlar.
Adar mı? Adar. Vallahi.
Türklerin çoğunluğu esmer neden?
Ne diyor lan?
We need to locate a bomb.
Abi <laughs> Sedo Türk değil mesela.
<laughs> Nedir lan?
Bembeyaz çocuk ha.
Привет, меня зовут Sedo.
Katya zaten Türk değil.
Меня зовут Sedo.
İsmi Türkçe değil.
Abi mute var, hiç çıkmayın yukarı, ben çıktım.
Evet abi, onu gördüm. <laughs> Ben sen orada bir ihtiyaç molası vermiş gibi kalınca ben geri bastım abi.
<laughs>
Burada o demirler.
Valla benim ailemde bir tek annem esmer.
Mute almışlar abi bu arada.
Evet abi, onu dediğin iyi oldu.
Oğlum dedim.
Allah Allah.
10 seconds.
Güzel bir ayrıntı yakaladık oradan.
<laughs>
East Stairs falan yok. Üstteler değil mi bu arada?
Aha üstteler üstte.
Insertion in 5 seconds.
Valkyrie var.
Ay çekiyorum fotoğraflarını. Live bunlar, live. Oh göte bak.
A bomb must be located and defused.
<laughs> Canlı CC boş.
O CC'yi alalım yalnız.
Tamam. Run out dikkat.
Abi siz CC Gamers, ben kafa sikmece Gamers.
Canım oradan bir CC.
Let's go.
Bekle Rim. Sonra gir.
CC'ye gittiğiniz zaman ses eyleyin.
Aldım aldım.
Bak Cem'i almışsın.
Kamerayı aldım. Termite aldım.
CC'de ne durum ne?
Sedo geliyorum.
Biri var CC.
Şerefsizlik başlasın abi.
Bir dakika.
Ay ben de vurdum.
Valkyrie öldü.
Çok iyi.
Helal.
Tamam bir dakika CC'ye bakacağım.
Dog Archive.
CC'yi bana işaretle vurmaya çalışın pencereden.
CC yok galiba. Aldın mı kanka şeyleri?
Vurmadım mı ben chat? Bayağı vurdum yani.
Açtım kral. Ben de CC'ye gireyim.
Tamam.
Drone var mı? Pushlayabiliriz.
Ne?
Ayaklarını vurdu.
Ya bomba bende pushlayamıyorum. Hayatım bırakayım mı sana?
Hayır hayır, adam nasıl ölmedi ya?
Onu ben de
The defuser is no
Hayatım şurayı bir shotgun'la
anlamadım.
longer in your possession.
alsana.
Bir kişi daha
Bravo.
The defuser is
öldü.
Emre bravo.
now secured.
Vulkan'ı erken patlat istersen.
Şu an açım yok ona.
Adam küçük adamı.
Yani göremiyorum.
Küçük adam herif.
Şu oda vardır.
Düştü biri.
Neyi alabilir misin?
Biri düştü, içeri pushlayalım. Bir dakika içeri pushlayalım.
Ne ADS mi diyorsun?
You have located a bomb.
Aldım aldım. Bütün ADS'leri aldım.
One Op 4 remaining.
Şu vulkanı alacağım bir dakika. Aldım vulkanı.
You located a bomb.
Archive'dayım. Bu da düştü.
Nice. Çok güzel.
Tamam.
Op 4 eliminated.
Kolay round.
Friendly mission successful.
Güzel güzel başladı.
Ben adamı vurdum oğlum, vurdum vurdum. Adam ölmek istemedi.
Nice shot you toqtir.
Bak.
Be takdir olsan.
Bak.
Aynı kadro mu?
Aynı kadro.
Annen Ağlasunlu mu? Oha ne oluyor be? Evet benim annem Ağlasunlu. Nereden biliyorsun be?
Nanda.
Nanda.
Nani?
<laughs> Annen keşfedildi.
Markası. Markası.
Beke.
Bak.
İyi oynadılar bu el.
Sedo ile Emre iyi oynadılar. Biz biraz daha yavaş oynadık.
Eline sağlık Emre. Sen de bak.
Ben VS'ye girdim, elime aldım abi.
To locate a bomb.
Risk aldım. Ağzımda çalkaladım.
Aynen aynen.
Yapacak bir şey yok abi. Sıra bende, bu el ben taşırım. Aynı yer mi? Değil.
Aynı galiba. Emin değilim.
Alttalar, alttalar, alttalar. Yo aynı aynı.
Aşağıdalar mı?
Ama
Yo aynı
Located a bomb.
aşağıda bir şey patlattılar.
aynı.
Ya niye alırlar
<laughs>
Ne patlattılar aşağıda?
zaten?
Birden dönüşü var ki drone'la.
Aşağıda bir şey patladı ama.
Abi üstten hatch'i kırmışlardır aşağının içine.
Hmm.
Emre o hatch kırık değil mi?
Sikerim bu drone'u. Sikerim.
Değilmiş.
Bu drone Türk drone'u değil. Bu drone Türk drone'u değil.
10 seconds.
Türk drone'u olsa istediğim yere giderdi.
5 seconds to insertion.
Türk drone'u değil.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Oğlum siz burada doğmuyordunuz. Niye burada doğar oldunuz lan?
Diğer kamerayı da alabilecek misin sana zahmet?
CC boş yine. CC boş. CC boş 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 boş. CC boş. CC boş. Hı hı. East Stairs drone'umuz var mı? Takım.
Ben yine aynı pozisyondayım. Bu sefer ananı ağlatacağım senin orospu çocuğu.
Kim?
Stairs'ta Maestro var.
East mi? Normal Stairs mi? Amına koyarım ben.
Normal stairs.
Termite açsana abi yine burayı.
Geliyorum abi. Emre açtım kanka şeyi.
Biraz zaman istiyorum senden.
Tabii canım, tabii ki. Hafızla darlıyoruz ama.
Maestro var.
Ben
Bekliyorum bekliyorum.
Ne var burada?
drone'luyorum da aşağıyı tek başıma drone'ladığım için. Azıcık.
Size de koruyorum sağ tarafını.
Açıyorum abi ben. Kapalı değil ki.
Tamam aç.
Abi bir şey yoksa aç.
Açtım açtım.
Tamam.
Hayatım bana yine CC'den bir tane şey açsana, havuzu kesebileyim.
Havuzda adam vardı.
Adam benden iyi çıktı abi.
He's better than me. Masaka.
Masaka.
You have dropped the defuser.
Aşkım dropladım bombayı.
Adam
Kişi daha düştü.
Abi o havuza neyimiz var?
benden iyi çıktı bro.
The defuser has been recovered.
Havuza hiçbir şeyim yok. Bende Claymore var.
Bekleyin. Orada bir sürü Jaeger hediyesi var. Onları almam lazım. Ha, alacağım alacağım. Biraz vakit istiyorum.
Bir tane geçti şey Fountain'da.
Acele etmeyelim abi, vaktimiz var.
Biri bende, biri bende bu arada. Öldü.
İrem o havuza şeyini atsana oyuncağını.
Tamam, atabilirsin şu anda. Şu an istediğiniz her şeyi atabilirsiniz.
The defuser is no longer in your possession.
Nerede? Nerede? Nerede?
Fountain'da Lesion var.
Diyor ya.
Çok az canı var. Çok az canı var.
One OpFor remaining.
Tamam, last fountain, last fountain.
The defuser has been secured.
Kuruyorum direkt.
Onu da alamadım ya. Elimi kolumu sikeyim ya.
Kur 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 kur.
Kur abi.
Sorun değil, halletmeye çalışacağım.
Fountain'da herif. Eline sağlık abi.
Öyle.
Eline sağlık.
OpFor neutralized. Mission successful.
Eyvallah, sizlerin de.
<clears throat> Ben dedim İrem ya. O yüzden dedim sana at diye. Yani anlamadıysan sorry.
Chat. Özgüvenimi kırıyorsun ama chat. Chat benim özgüvenimi kırıyor. Benim chatim hep bana karşı. Oynayamıyorum. Özgüvenimi sikiyorsun chat. Çok üzüyorsun beni.
Oğlum adama destek olun lan. Özel lise geliyor. Katya bebek teknolojine.
Bir destek ol chat ya.
Katya bebek.
Kapatıyorum kamerayı, Allah kahretsin.
Ben de yollamam amına koyayım. Yıkık mısınız ya?
Bu sefer sikiyorum. Ağla diyor ya, chat'e bak, ağla diyor ya.
Normalde ikinci yerden oynamazdım chat de. Yani rezaletti biraz gördüğünüz gibi. Ben bir adamı izledim ve sonra vurdum bu arada.
Şu an
Need to use your drone to locate a bomb.
Hani <laughs> baktım adama, duruyordu sadece.
<clears throat>
Ama chat tecrübeleniyorum, tecrübeleniyorum.
Arkadaşlar sesli yankı var.
Abi bu sefer aşağıdalar.
Drone has located a bomb.
Bu sefer aşağıdalar.
Yok.
Emre.
Efendim Hives Kral buyur.
<laughs> Direkt kurmaya oynayalım mı aslında şey B'ye?
Lan Emre.
Bakalım eğer <laughs> rotasyon açmazlarsa
Emre.
Şş, sikik.
oynayalım. Hadi bakalım. Bir tane rotasyon açmışlar aynen. Aslında üstte oynarsak güzel olabilir.
10 seconds.
Ben bir muslum.
Ben biraz ninja taktiği yapabilir miyim?
5 seconds before insertion.
Sen ninjutsu musun reis?
Supply room'dan girip biraz karşı takımı yıldırmaya çalışacağım.
Found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Supplier Emre go.
Yıldırmaya yıldıracağım dedi. Can sıkacağım, yıldıracağım dedi.
Ben de pencereden darladım.
Kamerayı alabilir miyiz?
Oğlum burada yok.
Pidaraz.
Kanka kapıyı açıyorum sikerim.
Aa, açmasaydım.
Bekle bekle bekle. Üstü secure'larsanız çok iyi olur. Sen bir tane Legion var. Kanka ben bunu düşürürüm ya.
The defuser is no longer in your possession.
O kolsuz şov. Pardon.
Helal.
Doktor aldın mı?
Bir an mouse şeyim aldım, dok düştü.
Benim vurduğum.
Legion.
Nice injure, injure.
Abi.
Kanka beni de infaz etti.
Abi.
Vigil üst katta koridorda. Üst katta koridorda.
Maestro için.
Nice, nice, nice. Abi Hives içeride, ona bir yardım ederseniz.
Vigil geldi koridorda.
Ananı sikeyim, görmedim.
Koridor, gridlock.
Abi aşağıda da şey var. Kur direkt, kur kur kur. İkisi de şeyde.
Öyle bir şey yok.
Solunda. Gridlock solundaydı en son.
Bomba Uganda'daymış.
Aynen White'daymış.
Down to one friendly.
O vurduğum ölmüyor galiba.
The defuser has been secured.
Hives sendeyiz abi.
Aslında
<clears throat>
Bu ele al bıç.
Maestro'nun yaşaması biraz...
Maestro'yu gördün mü sen nasıl vurduğumu?
Bayağı vurdun ama ölmedi. Ben helal falan dedim ama ona rağmen ölmedi yani.
ya şey şurada önüne atladım hafızın. Biraz gaza gelip ben. Keşke ateşi kesseydim, vururdum ileridekini de.
Adamı vuruyordum ben de. Dur.
My bad.
Abi birinin 50 canı var. Muhtemelen Maestro'nun canı da az. Bir full canlı Rook var.
Drone'um da yok ki. Drone'um olsa
Şey yap. Yani supply room'dan gir. Benim daha demin girdiğim yerden gir.
ben buradan oynayacağım ya.
Sesen.
Bak buradan gir abi. Dümdüz gir bu kapıdan. Gir, korkma.
Kokunu aldı.
Gördün gördün.
Abi önünde.
Görmedim abi.
Has been eliminated.
Nice try.
Abi.
Abi
Yok. <clears throat>
<laughs>
Heh.
<clears throat> Defans easy easy blin.
Aynen, biraz öyle oldu.
Ben iki kişi düşürünce direkt koşmaya başladım sikerim diye de Hafız'la birbirimize girdik.
Abi niye?
Ay yanlış oldu. Aynen.
Maestro'yu var ya, yemin ediyorum 85 kere falan vurdum herhalde. Ölmedi köpek ya.
Alıyor muyuz bandit falan?
Arkadaşlar iki kişi oynuyor şu an. Biz yokuz oyunda zaten.
Ben kayıt oynasam biri Jäger alabilir mi abi? Bandit'e gerek yok abi. Jäger alsan 10 numara olur. Ha, tamam.
Ne oldu?
Öyle.
Bırakamadım reis, bir şey olmadı.
Bırakma, şey yap. Armory'yi kapatacağız ya. Banditlerini direkt at.
Tamam.
Senin banditlerini aldıklarını düşünecekler ama kaydı alamayacaklar.
Protect the bombs.
Ama yanılacaklar. Masaka.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Masaka.
Masaka.
Evet, şu an bütün dronları aldım.
Bir tane de ben aldım.
Evet. Olmadı, ben uzaktan yine trick yapmaya çalışacağım.
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Site arasına reinforce atmayın. Bu hamam tarafına atabilirseniz 10 numara olur.
Ben de kalmadım bu arada.
10 seconds.
Bende iki tane var, atacağım şimdi abi, bekle.
Bagayarı! Donayarı!
Oy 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 baka.
Bak.
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Bu ne lan? Vay amına koyayım. Neredeler abi? Var mı info? Çok sıkışmış.
CC tarafındalar.
CCTV doğru gelecekler abi. CCTV'den ağrı gelecekler.
Bir dakika dur, sikeceğim onun. Bir dakika, tarıyor Hafız burayı.
Çıktım çıktım.
Dövüldüm ben biraz.
Bir şey söyleyeyim. Impact var mı İrem? Şurayı açsana.
Abi biri kesiyor. CC'den burayı kesiyor.
Be advised, located a bomb.
Tamam, oradaki elektrikler giderse söyleyin abi bana. Tamam, frag atıyorlar. Dikkat et bandit, frag atacaklar abi sana.
CC'de biri var abi. Silahını anlayamadım. Hard hitter.
Hala kesmeye çalışıyor.
Kapı aldı. Kapı aldı.
Ananı sikerim, bu ne ya?
İnanılmaz ya.
Şey, gridlock var CC'de.
Nomad sağındaydı Rim.
Geliyor kapıda. Kapıda.
Oradaydı Nomad.
Öldü iki kişi.
Oy.
İki kişi öldü. Diffuser bende bu arada abi. Merdivende. Haha, Nomad öldü.
Bir tanesi East, East S.
Ah ah ah, vuramadım vuramadım. My bad. Diffuser merdivende abi bu arada. Biri east dediğin gibi. Yok, gerek yok, gerek yok.
BB var East S'e.
Canlı canlı.
Aldım kamerayı.
Ghoul'larını at. Kapkan trapleri var. Çok canı çok bu arada. Drone gelecek sana İrem. Biri
CC'de CC'de
CC'de bir tanesi.
CC, diğeri merdiven.
CC'de çıktı.
Geldi Blackbeard.
BB BB BB.
Onun canı full toqtir, dikkat et abi. Sağından gelecek aynen.
Camını aldım da mermi yok.
Friendly, last operator standing.
Düşmedi.
Geri bas, içeride bekle ya.
Canı az, canı az.
Bombalar bombalar var.
Canı 25 evet. Canı yaş, canı 25.
Bombalar var. Orada da var. Orada da var Clumsy.
Down to 15 seconds.
Benim trapler var. Seninkiler var. 7.
Kapkana oturdu.
Time expires in 10 seconds.
Çok güzel, diğeri 25 can.
O da bomba. Hadi siktir.
Sik onu.
Helal be.
Helal
Nice.
Hadi siktir.
be. Helal.
Successful.
Good job.
Benim Türk karım.
Helal kız. Bu kız Amerikalı olsa severdiniz değil mi?
Aynen öyle. Ama bu kız Türk.
<laughs> Nereyi tutuyoruz?
Evet. Ventilation Workshop.
Ventilation Workshop tutalım.
Burada Jäger alabilirim abi.
Aa.
Az önce çok iyi flanklendi. Bayağı kurtardı o.
Abi gidin biraz da Hives'ın chatine yazın. Hives taşınıyorsun diye ya. Yoruldum be chat. Aa siktirin gidin ya. Ana avrat söveceğim şimdi.
Aa.
Amına kodumun piçleri.
Invite attım Ceho. Oyna Ceho.
Invite attım, oyuna gel.
Invite attım oyna.
Invite attım.
Amına.
Protect the bombs.
Oğlum bir şey diyeceğim. Yandı değil mi ortam? Senin güzelliğinden yandı ama.
Tam yanıyor.
Yana yana yandı yüreğim.
Be advised, a bomb location has been compromised.
3 drone gitti. 3 drone gitti orada.
Hatch'leri kapatacak mısın?
Aa, abi hatch'leri kapatmayın.
Hatch'leri. Hatch'leri kapatacak mı?
Ay kötü attım.
Ya da kapatalım ya, kapatalım. Hatch'leri kapatalım. Birisi gidebilirse harika olur. Tamam, çok güzel.
Down to 10 seconds.
Allah büyüktür reis.
5 seconds left.
Tamam. Ben aşağıdayım.
Ben
Op 4 has located a
Siz yukarıda
yukarı gidiyorum.
bomb.
kalın. Jaho ile biz aşağı kalalım.
Be ready for hostile action.
Aşağıda mı kalayım?
Tamam, ben yukarıdayım.
Kaldım.
İkimiz aşağıdayız.
Ben yukarıdayım.
Şuraya shotgun'ın varsa kırar mısın Ahmet abi?
Oğlum bakayım. Yok.
Sedo sende şey var mı?
Alfred git.
Impact var. Ne istiyorsun?
Köşe. Buraya bir tane rotasyon açalım.
Alfred git. Aşkım alsana şu çocuğu.
CC girdi mi?
Alfred git. Ya aşkım alsana şunu.
Aynen girmiş. Aha girmiş girmiş.
Nereye açtı bunlar? Galiba şeyi açtı.
Of.
Yok, custom'ızı açtılar. Custom'ızı mı açıyorlar? Bırakmasam geleceğim de bırakmak zorunda kalacağım burayı. Ne?
Gu'ya bastı biri.
Sen misin lan Burak?
Aha benim.
Bunlar nerede? Aa, adam burada. Central Stairs'ta işaretledim.
Niye bu kadar yavaş oynuyorlar ya?
Aa, wallbang yedim, wallbang yedim. Şey, termite vurdu beni yukarıda. Nice nice nice.
BB.
Blackbeard Central'da abi.
BB Cilpul.
Geliyor sana. Helal. Olabilir, olabilir. Hiç bilmiyorum.
Var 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 geldi. Blackbeard geldi bu aşağıdan.
Geldi. Kapıda cevap.
İki step pingimde.
Sen de
İstiyorsan main stairs'tan in.
One friendly remaining.
Abi iki taraftan yedim ya.
Tek.
Altta iki taraftan da yedim.
Yo, hepsi side'a girecek.
Geldi. Side'a girdi.
İrem.
A side bir
You will
İrem hepsi side'a girecek.
tanesi.
be detected if you remain in this area.
Buradan atla. Bakıyor. Ah, nice try, nice try.
Nice try, nice try, nice try.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Oo eyvallah.
Hayır, kafasında da huni var Alfred'in. Masanın altına girmeye çalışıyor. Koltuk dönüyor. Böyle böyle oluyorum amına koyayım. Polonya ajanı. Çıkaracağım bu sefer şey olacak. Hadi çıkarıyorum. Ver hunini ver. Ver kafanı sikeyim senin.
Adamlar nereden oynadılar abi genelde? Şu Central Stairs'tan mı?
Abi hem open hem de yukarı yani. Hem CC hem o şeyden geldiler. Abi bir şey hatch'ini kapatın.
Hmm.
Archive hatch'ini kapatın. Küçük odanın hatch'ini açalım. Aynen. Biz
Benim hatam ya. Ben çok kötü sattım abi, sorry.
yine şey yaparız. Legion bir tane rotasyonunu aç abi sen yine. Diğer impact'ini de o küçük odanın hatch'ine kullanabilir misin?
Durumun güzel
Protect the bombs.
Şu duvarı hiç reinforcelamayın abi.
baba.
Bu duvar
Hangi hatch'e reinforce istiyorsun? Hangi hatch'e?
şey şuradaki arşiv içine aynen İrem o hiç aç abi sen.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Bir de buraya rotasyon aç. Diğer iki reinforce'unu da arkaya at.
Welcome mat deployed.
Ahmet abi sen
Hı.
Op 4 has located a bomb.
de reinforce'larını buraya atabilir misin?
Be ready for assault.
Bu duvarı full kapatabilir misin?
Okay.
Toktir bir tane reinforce'unu istiyorsan abi şey at. Buraya at. Valkyrie sen de diğer reinforce'unu Toktir'in yanına at.
Kanka bir tane atarsam ha okey.
Gel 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 gel.
Var.
Deploying mobile cover.
10 seconds to insertion.
Haha ikimiz yukarıyı tutacağız yine.
Laying out the welcome mat.
Arkadaşlar biraz da destekçi olsanız, insanları tilt etmeseniz daha iyi olur ya.
5 seconds to insertion. Op 4 has located a bomb.
Reinforcing the wall!
Boşu boşuna yani.
Setting up.
Çok yaşa.
Sağlıklı yaşa.
Ben site'de kalıyorum paso.
Estağfurullah.
Gezin istiyorsanız ben tutarım burayı.
Aha.
Kapıyı kırdı ama nereden kırdı bilmiyorum. Sledge var dışarıda.
BB galiba öldürdüm.
Öyle ses görmüş. Çok güzel.
Bravo Joe.
En iyileri öldü.
Marshall düştü.
En iyileri öldü.
BB galiba.
Aynı yerde adam var mı Ceo?
Görmedim ama arkasından drone geliyordu. Var kesin.
Nerede bunlar bu arada?
Site dronelandı.
Customs mı?
Toktir tam sağında drone.
Aynı odada iki kişi var en az.
Neresi orası?
Customs'ın neresi işte? Something something şurada.
Yer değişelim mi? Bende ACOG var.
Ben oynayacağım orayı ya. Şey açtı, duvar açtı buradan. Duvarı kırdı. Telefonu kapatıyorum. One sec.
Inside düştü. Kapat abi.
Sıkıştım bence o yardım lazım.
Geleceğim abi. O, çok iyisin abi.
Bir gitti.
Devam et.
İyi, çok iyi.
Devam ediyorum.
Bekle. Geldim, gördün beni.
Aynı yere bakıyorum.
Bir kişi daha öldü.
Last operator standing.
İyi adam yatmış.
Aldım abi.
Nice.
Okey, çok güzel.
Birini aldım. Birini aldım.
Hostile
Birini aldım.
GG, GG.
eliminated.
Elinize sağlık. Çok
GG.
Güzel abi. Güzel.
Tamam. Finaldeyiz.
çok güzel. Aynen abi. Tekrar Fransızlarla
Fransa mı peki?
Finaldeyiz. Evet.
şey yapacağız. Hadi bakalım.
Fransızlar yendi mi İtalyanları?
Yenmiştir herhalde de. Bilmiyorum.
Abi diğer eller sattım soru ya. Son el anca açıldım.
Estağfurullah.
O abi lafı mı olur saçma sapan.
Ben bu map full sattım.
Oğlum şey değil abi. Yani izleyiciye de şey diyeceğim.
Abi
Arkadaşlar niye birini tilt etmek hoşunuza gidiyor? Adam oyun oynuyor.
abi boş
Adamlar oyun oynuyor.
Ben oldum bu arada.
Yok lan tilt olmadım kanka.
Ben oldum. Ben oldum. Ben tiltim.
Jaho'ya, Hives'a
Ben tiltim.
Ben olmadım abi, sadece söyledim yani.
Ben tiltim.
boş muhabbet abi.
benlik değil. Yani iki kişiyi neredeyse tilt etmeye uğraşıyor. Vuramıyorsunuz, edemiyorsunuz. Jaho'nun chatten devamlı yazıyor. Bende de yazanlar var. Niye yazıyorum ki yani? Takım oyunu amına koyayım sonuçta.
Tam zamanında geldin Alfred.
Şimdi kebap vs baget mi? Hadi bakalım. Kim yendiyse gerçi. Sanırım ama
Şimdi Fransızlar tekrar ya.
İtalyan yense bile 4-0 yenildiği için bilmiyorum ya. Öyle bir şey yok. Yani. Devam devam. 2000 gerek. Evet.
Bir içeri gidip geliyorum ben.
Eşit kalırlarsa, berabere kalırlarsa
Peki bir dakika, biz Fransızları tahmin mi ediyoruz yoksa cidden finaldeler mi?
bilmiyorum. Tahmin ediyoruz.
Bir dakika bakalım. Yok.